Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fırında kolay bir şekilde yoğurt mayalayacağız. Vakit kaybetmeden hemen tarife geçelim. 2 litre sütü ocağa alalım. Ben sütümü önceden pişirip kaymağını almıştım. Sizin elinizdeki süt çiğ ise kaynatalım ve mayalama ısısına gelene kadar bekletelim. Mayalama ısısı normalde 45 derece fakat ısı ölçer yoksa geleneksel bir yöntem olan parmağınızla ısıyı ölçebilirsiniz. Serçe parmağınızı süte batırın ve içinizden 7'ye kadar sayın. Parmağınız ısıya dayanıyorsa mayalama ısısına gelmiş demektir. Mayalamak için gereken karışım 1,5 yemek kaşığı yoğurt ya da markette satılan hazır mayalardan alabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı nişasta. Sıcak sütten mayaya 2-3 kepçe alıp karışımı ılıtalım. Ilıyan maya karışımını yavaş yavaş süte ekleyelim. Homojen olacak şekilde güzelce karıştıralım. Tencere veya cam kavanozlara karışımı aktaralım. Fırını mayalama ayarına getirelim. Mayalama ayarı yoksa 50 dereceye ısıtalım. Yoğurtları 4 saat sonra fırından çıkarıp soğuyunca buzdolabına kaldıralım. 4 saat mayalama ayarında bekletelim. Bir gün sonra yoğurtlarımız bu şekilde oluyor. Yoğurdun kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Videomu vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen cevaplarım. Sonraki tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden afiyet olsun.